Mül hisab birahmetike ya Erhamer Rahimin.
Ya Ya Erhamer Rahimin. Şimdi dua edeceğiz. Yeşile yaklaşıyoruz.
Evet.
Evet. Niyet Sayın noktamız birinci Sultan Allah'ın izniyle.
Evet.
Evet. Bitiyor, bitmek üzere. Bak görüyor musun? Her yer Allah diyor.
Evet, her yer Allah diyor.
Her yer Allah.
Hay maşallah.
İşte göremeyenler için Allah inşallah buraları görmekle nasip olur.
Evet. Yeşil ışığı çektin mi?
Yeşil ışığı çekemem, bize dönük.
Ha tamam.
<laughs> Ama şöyle bir şöyle bir yeşil verelim.
Şimdi selamlayacağız Hacer-ül Esved'de, tamam. Ha.
Arkadaşlar bakın burada.
Ha yeşil ışık baş, başlayalım.
Yeşil ışık burada. Yeşil ışıktan birinci noktadan başlıyoruz. Ee, Allahu Ekber tekbirleriyle devam ediyoruz.
Evet. Hizaya gelince selamlama yapıyoruz yeşil ışığın başına.
Ve selamlamaya başlıyoruz.